MasterChef Türkiye 2024'ün büyük finalinde Onur Üresin, Kerem ile kıyasıya bir mücadele vererek şampiyonluk kupasını kazandı. Onur azmiyle zirveye ulaşırken sosyal medya hesabından yaptığı duygusal paylaşımda destekçilerine teşekkür etti ve şampiyonluk yolculuğunu nasıl geçirdiğini anlattı. Yarışmanın finalinde Onur ve Kerem şampiyonluk için mutfakta tüm hünerlerini sergiledi. Heyecan dolu mücadele sonunda kazanan Onur Üresin oldu. Şampiyonluk kupasını kaldıran Onur, Kerem'e olan saygısını şu sözlerle dile getirdi. Kerem çok sevdiğim bir arkadaşım. Bir kupayı bölebilirsem eğer bölmek isterim. Şampiyonu gerçekten iki tane var. Şampiyon benim gözümde iki kişi. Kupayı Kerem ile birlikte kaldırmak istiyorum. Onur, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda ise duygularını şu şekilde ifade etti. Bugün buraya sadece bir hayal ile başladım. Çok çalıştım, vazgeçmedim ve işte şimdi hayallerim gerçek oldu. Her zorluğun üstesinden azimle geldim. Pes etmedim, yorulmadım ve şimdi buradayım. Kendime inandım, yeteneklerime güvendim. Bugün bu başarı, inancın ve emeğin zaferi. Üresin, destekçilerine de teşekkür etti. Beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Bu başarı sadece benim değil, beni sevenlerin de başarısı. Hayal etmekle başlıyor her şey. Bugün hayallerimin ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha gördüm. Herkese şunu söylemek istiyorum. Kendi hikayenizi yazın çünkü o hikaye bir gün sizi zirveye taşıyabilir. Bu video hakkındaki görüşlerinizi ve sorularınızı yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın.